Merhaba arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milli maç nedeniyle toplandık ama öncesinde bir senenin enlerini çekelim. Çünkü senenin enlerini bir türlü çekemedik. O yüzden bir sabah video paylaşmıştım. Soru cevap çekeceğiz arkadaşlar. Yorumlara yazın istediklerinizi diye. İşte bütün soruları ben çıkarttım. Sırayla başlayalım mesela. Hüseyin Özbek sormuş. Sizce F grubunda hangi takımlar çıkar? F grubunda Almanya, Fransa, Portekiz, bir de Macaristan var, evet.
Macaristan.
Evet, sizce hangi takım çıkar? İki tane takım çıkıyor arkadaşlar. Ben Almanya, Fransa diyorum.
Tartışılmaz gibi ya.
Tartışılmaz Almanya, Fransa.
Almanya, Almanya,
Bence bence de Almanya,
Aynen öyle.
Sana sıra gelmedi.
Fransa.
Sıra gelince şey yaparsın.
<laughs> Almanya, Fransa diyoruz hep birlikte.
Aynen öyle.
Ortak kararımız arkadaşlar.
Aynen.
Polat, Polat Alemdar sormuş. Belçika mı daha kaliteli, Fransa mı? Vallahi abi ikisi de kaliteli ya.
Bence kalite bakana bakarsan Belçika daha kaliteli ama takım olamıyorlar.
Aynen.
Aynen.
Ama takım olarak bir üst Fransa.
Tabii. Tabii. Hayır,
Fransa, Fransa.
Fransa.
takım olamıyorlar.
Jenerasyon olarak Belçika geliyor da.
Bireysel aynen. Bireysel, bireysel kalitede Belçika iyi de.
Evet, üçüncü soruya geçelim hemen. Mobil Gamer sormuş. Milli takımımızın kadrosunu nasıl buldunuz? Arkadaşlar, milli takım <laughs> milli takımımızın kadrosu.
Sayıp, Sayıp Kaptan.
Mesela kadroda görmek istediğiniz bir futbolcu var mı örneğin? Onu sorayım. Ben mesela Caner'i görmek isterdim şahsen.
Aynen, ben katılıyorum. Ben de Caner'i
Abi Caner
Can olarak ben de katılıyorum.
görmek isterdim. Her
Tecrübeydi abi, adam oynardı yani.
Hem tecrübe hem güzel oynuyor.
çünkü sol sol bekte harbiden açığımız var yani. Hani tamam Umut Meraş iyi ama Caner Ergin abi kaliteli topçu ya.
Umut Meler iyi ama bir Caner de yani ne olursa olsun.
Efecan'ın kalmasını isterdim
Kaliteli.
Ya mesela bana sorsan şu anda şimdi senin enlerini de yapacağız.
sonra.
Hani senin enlerinde sol beke kimi koyarsın diye bir Caner'i koyarım, iki de Sivas'tan Uğur'u koyarım ya.
İki Caner'i koyarım.
Yani.
Ama ikisi de milli takımda değil.
Halil Akpınar da gel gitti ama bence o da yapar.
Abi Berkan Emir bile Göztepe'de çok iyi performans sergiledi abi. Asistleriyle, golleriyle.
Efecan da
Yani onlar olabilir.
Valla genç, milli takım milli takımı ben genç, dinamik, hem tecrübeli hem dinamik iyi buluyorum yani. Bir şeyler olacak gibi.
Evet. Üçüncü soruyu bitirdik. Dördüncü soruya geçelim. Ali Berat Derman sormuş. Turnuvanın en iddialı takımı sizce milli takımımız dışında demiş. Vallahi Almanya ya bence.
Fransa.
Birol. Sırayla hemen hızlı hızlı.
Bence İtalya.
Biraz hızlı.
İtalya bence.
Evet, İtalya.
Fransa abi.
Ben de Almanya diyorum. Ben de Fransa diyorum ya.
Almanya.
Ben Türkiye diyorum.
Türkiye. <laughs> Eyvah, hiçbirimiz Türkiye demiyoruz.
Duygusal yaklaşıyorum.
Ayıp sana.
Türkiye diyorum.
Ama Türkiye dışında demiş ya.
Türkiye dışında diyor ama soruda.
Bravo kardeşim.
Türkiye dışında demiş soruda.
Okudun mu?
Milli takımımız dışında demiş oğlum.
Ya
Öyle mi?
Oraya ölüyordu.
gördün mü?
Benim soru bana gelene kadar ben soruyu unuttum ya.
Allah Allah.
Tamam.
Soruyor.
Bu arada sesimiz nasıl gidiyor acaba? Yeterli mi?
Valla Benzema'nın dönüşüyle ben Fransa diyorum ya.
Vallahi kurban sesi daha çok çıkıyor birader. <laughs>
Yağmur da çilemeye başladı.
Vallahi hiç sorma.
Olsun, yağmur olsa daha güzel olur.
Ben Benzema'nın dönüşüyle Fransa diyorum ya.
Evet, milli takımımız Fransa.
Aynen.
Evet.
Tabii tabii.
Ve Buğra sormuş. Hiç Beşiktaş maçında statta gittim mi? Çok gittim arkadaşlar. Zaten ben doğumlu İstanbulluyum. Arkadaşlar Beşiktaş değil ama Tamer'e sorayım.
Ben de gittim.
Tamer,
Ben gittim.
Ben de gittim.
Onur.
Ben de gittim.
Sen Beşiktaş maçına gittin mi lan?
Bir Vodafone Park Bir Vodafone Park'a
Vodafone Park'a.
Helal olsun sana. Sen de mi gittin?
gitmedim ama İnönü'nün açılış ve kapanış şeylerinde gittim.
Vay kardeşim.
Kadıköy'e gittim abi.
Ben Vodafone'a gittim. Çaykur Rize
Açılış
Bunlar hep <laughs> dışta
maçıydı.
derken pardon.
kalıyor.
Biz Kadıköy'de geziniyoruz.
Kalede Karius var. bir bir berabere kaldık.
Kadıköy'de.
Kadıköy abi köfte ekmek yiyorsunuz
Çaykur Rize'nin bir pozisyonu vardı. Bir şutu gol oldu. bir sıfır öndeyken bir bir berabere kaldık.
Emre Avcı sormuş.
Biz bu işlere çekirdekten geliyoruz ya.
Uğurcan mı Altay mı? Ya bu yani her zaman sorulan bir soru ama ben ikisini de ayıramıyorum ya.
Ben de ayıramam abi.
Sen?
Ben de
Bence bir tek Uğurcan.
İkisi de aynı abi. Aynı kalitede.
Bence de bir tıkı falan yok, ikisi de abi.
Tecrübe, tecrübe olarak biraz daha maç fazlası olarak Uğurcan.
İkisi de aynı abi. Bence bence de Uğurcan.
Valla bence de aynı. Ya
Ben de Uğurcan diyorum ya. Ay, ayrım yapmak durumunda kalsam Uğurcan'ı seçerim.
Aynen öyle. İkisi de iyi kaleci ama bence de Uğurcan.
bence ikisi de iyi kaleci ya.
Ya iyi
Çok zor, bence
Hani ikisini aynı anda kaleye
kaleci.
zor bir soru.
koyamayacağımız için hani öyle düşünelim.
Ha ikisinden birisini seçsem bir tık Uğurcan önde.
İkisini aynı anda kaleye koyamayız.
Valla ya sen
Birini seçmek durumunda
Ya
Trabzonlusun seçebilirsin
kalsam
alakası yok canım Trabzon.
ama bir ben öyle şey yapamam.
O zaman ben Caner'i de söylemezdim Trabzonlusun diye.
Hayır, bu Trabzon, Fener, Galatasaray, Beşiktaş diye bir şey yok.
Alakası yok onunla ya.
Bence
ya ona şöyle bakacaksın ya, milli takımda kadroda ikisini bir koyamayacağın için birinden birini seçeceksin.
birinden birini seçeceksin.
Yani.
Bence de şu an bir adım önde Uğurcan.
Hangini seçeceğim? Uğurcan yani aynen.
Altay olsaydı Altay derdim ama Uğurcan.
Evet. Emre Avcı bir soru daha sormuş. Türk milli takımımızın on biri nasıl olmalı diye. Onu şey yaptık zaten. Bence on bir çok güzel. Sağda Cengiz, solda Kenan, forvet Burak, arkasında Hakan Çalhanoğlu, ne bileyim işte Ozan Tufan, Okay Yokuşlu.
Yusuf Yazıcı, Okay.
Yusuf Yazıcı
Yani kadro iyi ya. Çok sağlam kadromuz var arkadaşlar.
Stoperlerimiz zaten.
Bir işte şey patlamaya yakın Kenan var. Nasıl bir şey olacak? Onun geldi üstü kapanır.
Ya bir sol bekimiz böyle tam şey değil yani.
Sol bek Umut Meraş, Rıdvan.
Ya savunmada iyi bak.
Umut Meraş.
Umut Meraş savunmada çok iyi ama hücumda fazla yok. Caner de tam tersi, hücumda çok iyi, savunmada şey yok, fazla iyi değil.
Hasan Ali görmek isterim. Biraz daha konuşsun.
Vallahi Hasan Ali, Fransa maçındaki Hasan Ali'yi istemez miyiz canım?
Aynen, çok iyi.
Vallahi süperdi. Mert Elis sormuş. Tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi? Gittik arkadaşlar hepimiz. Nurullah sen gittin mi Fenerbahçe maçına? Emin? Oğlum sen sonradan çıktın mı?
Fenerbahçe. Fenerbahçe Galatasaray maçını izlemiş adam oğlum ben.
Yaşa be!
Oo. Derbi gitmiş adam.
Burak Baydemir sormuş. Euro yirmiye nereye kadar gideriz diye. Ben finalleri bekliyorum ya. Yani çeyrek final, yarı final.
Ben de yarı, çeyrek final, yarı final diyorum ya.
Ben de aynı şekilde.
Çünkü kadromuz harbiden iyi yani.
Çeyrek, çeyrek,
Bu sene harbiden
Evet çok iyi.
çeyrek
Çeyrek olur ya.
kadromuz iyi.
finali görürüz.
Aynen çeyrek olur abi.
Çeyrek finali görürüz abi.
Yani Türkiye eski Türkiye değil yani.
Gerçekten çok kaliteli kadro, çok genç, koşan bir kadro. İnşallah Hatta Mancini
Çeyrek finale kadar gideriz.
Onur?
finalde karşılaşacak.
Valla şansımız yaver giderse en az yarı final.
Tabii şans.
Sakatlıklar olmazsa,
Aynen.
Lan ben
futbol
İnşallah.
şey diyorum ya, gruptan
şanslı.
Ya
Ki
Çok önemli.
ben
ben
Bugün, bugün İtalya karşısında harbi şanslıyız yani.
Yenersek gideriz.
Gerçekten bir takım
Bak bugün var
Bence şans
bir adım önde yani bizim.
ya, ben benim düşüncem ne biliyor musun? Fransa'yı ya işte pardon İtalya'yı yenersek gideriz.
Ya kesin gideriz ya.
Çünkü Brezilya maçında da öyle olmuştu.
Aynen.
Evet.
Abi bugün harbi bayağı hiç.
En azından bir puan.
Furkan Arıkan sormuş. Nurullah şu anda Türkiye'de oynayan aktif futbolculardan hangisine kendini daha fazla stilini benzetiyor? Oğlum Nurullah stilini de topçuk. <laughs>
Ya o tabii o, o bir ayrı konu da.
bir, bir on sene önce şey vardı.
Var, Sabri vardı, emekli oldu.
Beşiktaş'ta Ayton vardı. O olabilir. <laughs>
Sabri Sarıoğlu.
O da emekli oldu ya.
O da emekli oldu.
Fehime Bakır sormuş. Pardon arkadaşlar, sırayı kaybettim. Guluk Guluk sormuş. Guluk Guluk. Hangi şehirde yaşıyorsunuz diye sormuş. Soma'da, Manisa Soma'da yaşıyoruz arkadaşlar.
Manisa'nın Soma ilçesi.
Evet. Enes Yörükoğlu. Fenerbahçe Teknik Direktörü kim olmalı? Euro iki bin yirmi en iyi kadronuzu kurar mısınız? Kurduk zaten. Ama Fenerbahçeli arkadaşlarımızı soralım. Sizce kim olmalı arkadaşlar? Nurullah Dayı.
Yerli olmasın bence, yabancı olsun. İsim vermeyelim de yabancı olsun bence. Teknik direktör abi.
Yabancı olsun abi bence de.
Yabancı olsun.
Ben Fonseca'ya biraz daha böyle şey görüyorum ya. Daha gelmesini istiyorum yani.
Yabancı hoca istedi arkadaşlar.
İthal hoca istiyoruz, evet.
İtalya. <laughs>
Takımı oynatsın.
Fehime Bakır soruyor, sezonun en iyi futbolcusu. Ben başlayayım. Bence Ghezzal arkadaşlar. Birol.
Bir daha.
Vida diyor. Nurullah.
Abi Ghezzal diyelim ya.
Ghezzal.
Ben de Ghezzal diyorum.
Ghezzal.
Ghezzal.
Ghezzal, Ghezzal, Ghezzal. Hep birlikte oy birliğiyle Ghezzal diyoruz. Bir Birol Vida dedi.
Siz de bitirin artık şu işi Kerim. Alın bu adamı ya.
Abi şampiyonlar
Vallahi bize kalmaz
Yani bitirdi abi.
maçı herhalde değil mi ya?
abi o adam.
Yedi evet de Ghezzal'ın
Thomas şampiyonlar maçı.
Vallahi, <laughs> vallahi bize kalmaz o adam.
Bizim yedi evet kadar bile şeydi. Birimiz gene fire verdi, gördün mü?
Musa X sormuş. Takımın olsa kaleye Uğurcan'ı mı koyarsın Altay'ı mı? Bunu cevapladık arkadaşlar.
Uğurcan.
Yani
Tamam sus.
O konu kapandı.
yani Sait, Onur, Sait, Onur, Birol, Uğurcan dedi.
Mert Günok. <laughs>
Biz hepimiz eşit tuttuk geri kalan. Mert Akmeş'e sormuş. Senin hayal kırıklığı tek tek sormuş. Üç tane soru sormuş. En keyif aldığınız maç, en çok şaşırdığınız futbol olayı. Şimdi ben söyleyeyim. Senin hayal kırıklığı Mesut Özil oldu bence. En keyif aldığımız maç benim Fenerbahçe Beşiktaş maçı oldu. üç dört yendiğimiz. En çok şaşırdığınız futbol olayı üst üste hakimin aynı anda ataması, aynı hakimin bize atanması üst üste. Evet, sence yok. Senin hayal kırıklığı.
Trabzonspor.
TRABZONSPOR. <laughs>
Kafalar abi TRABZONSPOR yani.
En keyif aldığın maç?
TRABZONSPOR.
Yok ya, derbi maçı ya.
<laughs> Gençler Birliği'nin dört bir yendiğimiz maçta.
Beşiktaş Fenerbahçe.
En çok şaşırdığın futbol olayı.
En çok şaşırdığım futbol olayı.
Evet, Marafona.
<laughs> Ya bak ama ya artık yani.
Marafona.
Ben itiraz ediyorum şu
Bence de Marafona abi.
<laughs> Tamam sus.
Maradona artık.
<laughs> Nurullah. Hayal kırıklığı.
Abi ayak Mesut Özil tabii. Bizim için Mesut Özil.
Abi bak ama bütün bütün yıl boyunca değerlendirmek lazım. Şimdi Mesut Özil yarı dönem geldi zaten, sakatlığa girdi
Abi yani
Bence de yani.
adam. Bu adamı değerlendiremezsin abi.
ya o da o, o da baz alınır. O da baz alınabilir ama
Takım olarak da değerlendirebilirsin ya.
Ya şöyle şeyden
Önümüzdeki
abi bizim hem
değerlendirmek onu demiyorum.
sezon da aynı olsun. Mesut Özil diyelim.
oynaması lazım en azından.
Niye Fenerbahçe'yi değerlendirebilirsin?
Ya şöyle değerlendirmek derken hani
Hayal kırıklığı.
Yani ya o da oluyor.
beklenti içinde olan bir futbolcu
Aynen.
Doğru değil mi?
Abi işte top
ya, o yüzden. Ha o.
Hayır abi,
oynamamış adam ne
Ama şöyle bir şey abi bak.
Fenerbahçe'yi değerlendir.
O şey değil.
beklentisi olacaksın abi?
Bak şöyle bir şey var. Şimdi Mesut Özil bence de Mesut Özil.
Ya da Erol Bulut diyeyim ya.
Ama ama olabilir.
Erol Bulut hayal kırıklığı.
Evet, Erol Bulut olabilir.
Erol Bulut dedi Nurullah.
Erol Bulut hayal kırıklığı.
Emin hemen geçelim hızlı hızlı.
Ama öteki soruları sormadın ya.
Ben de hocayı söyleyeyim.
Ha, öteki en keyif aldığım maç?
Beşiktaş Fenerbahçe maçı bir bir.
Aynen derbi maçı. Benim de aynı
bir bir.
bir bir.
derbi maçı. Kop oturdu kop kalktık abi.
Ee, en çok şaşırdığım futbol olayı?
Marafona.
Ya evet Emin.
Aynen.
Marafona.
Marafona aynı.
<laughs> Hayal kırıklığı.
Marafona.
Ha?
Hayal kırıklığı.
Yine marafona. Çok kırıldım marafonaya.
Erol Erol Erol.
<laughs> Marafonaya çok kırıldım.
Erol. Erol Bulut.
Yapmayacaktın bunu, yapmayacaktın. Bunu yap, bak kaçtı, bak. Bak kaçtı.
Tamam. Tamer, senin hayal kırıklığı.
Valla bence hayal kırıklığı Fenerbahçe. Bu kadar geniş kadro buna
Aynen doğru söylüyor.
Galatasaray.
Vallahi doğru söylüyor.
yapması hayal kırıklığı Fenerbahçe.
Evet. En keyif aldığım maç?
En keyif aldığım maç bence de hani Fenerbahçe
Aşağıda.
Ya ben bir maç daha söyleyeceğim.
Beşiktaş maçı.
Hatay Beşiktaş maçı abi. yedi sıfırlık maç.
He?
Ondan da çok büyük keyif aldım.
Ya o ay şeydi ama o maç
<laughs>
O, bir dakika ya.
Beşiktaş
<laughs>
O, key, o keyiften ziyade birader o zevke dönüyor artık biraz.
Fenerbahçe maçı gitti geldi gitti geldi gitti geldi.
Zevkine artık o biraz.
O zevke dönüyor biraz.
Siz iki de siz de karşılık verdiniz ya.
En çok şaşırdığın olay? Futbol olayı. En çok şaşırdığın bu sene.
Aynen hakem kararı bence de. İki hakem üst üste aynı maça verilmesi Beşiktaş'ın.
Evet Sait. Senin hayal kırıklığı.
Maratona.
Kopya mı çekiyorsun oğlum?
Yo, doğru söylüyorum.
En keyif aldığın maç.
Ee, İstanbul'daki Beşiktaş Trabzon maçı.
Peki en çok şaşırdığın futbol olayı?
Buraları o da maratona.
Daha yumurtlaması.
Niye? Yani şaşırdım. Bir zaman hiç aklıma gelmedi.
Valla son dakika Emre Akbaba'nın golü olabilir abi. Ya o
Trabzon'a mı?
Son saniye, evet, evet doğru.
son saniye olabilir yani.
<laughs> Oğlum bir tek Emre Akbaba'dan yemedi ki. Hatay'dan yedi. Şeyden yedi.
Hepsinden yedik ya.
Son dört beş
Hepsinden son dakikada yedi.
Rahat
maç,
Hep son dakika aynen.
olun
Hep
son dört beş maç
yirmi takımdan
son dakika.
son saniye gol yedik.
yedik son dakikada.
Doğru, doğru.
Evet Onur. Hayal kırıklığı.
Ama Emre Akbaba golünde yıkılmıştım.
Valla bence Mesut ya
Senin hayal kırıklığı.
Sonuçta derbi yani.
Mesut'un şeyi bence de Mesut ama Mesut tamam e, sakatlandı falan diyordu ama abi şans bulduğu zamanlarda da Fenerbahçe hep eksik oynadı Mesut'ta yani. Hani bir kişi eksikti yani. Mesut'un
En keyif aldığın maç?
Beşiktaş kullanınca tabii ceza attırmadı ama.
en keyif aldığım maç tabii ki Hatay maçı.
Hatay maçı.
<laughs>
En çok şaşırdığın futbol olayı?
En çok şaşırdığım benim Rozier oldu ya. Rozier'in abi on iki on üç maç sarı kart sınırında hani sarı kart görmeden devam etmesi yani bir efsaneydi yani.
Evet.
Hani <laughs>
Bir de senin hayal kırıklığı bak şey de olabilir. Başakşehir şampiyon oldu. Az kalsın küme düşüyordu. O da olabilir değil mi?
Aynen.
Emir Dirice sormuş. Nerelisiniz? Manisa Soma'dayız arkadaşım. Umut Yüksel sormuş. Deplasmandaki en kritik gol veya en iyi gol. Vallahi bence deplasmandaki Konya'nın Kadıköy'de attığı, Cekovic'in attığı gol Rovaşta'yla mükemmeldi.
Harika gol ya.
Evet. En iyi gol odur bence. Birol.
Bence de.
Nurullah.
Beşiktaş Osmanlı gol mıydı?
Sen şeyi söyleyebilirsin de Serdar Aziz'in golünü golünü söyleyebilirsin.
O da hayır. Ozan Topun attığı gol.
Maç kurdu ya.
Ozan Topun attığı gol abi.
Ozan'ın attığı golü ya.
bir sıfırdan bir bir oldu ya.
Hani o...
Ha, Beşiktaş'a attı.
Uzaktan füze, füze attı.
Aynen.
Beşiktaş attı gol.
İstanbul'da. Evet.
İstanbul'da.
Serdar Aziz attı, senin kupon tuttuydu ya.
Tamer.
O da... <laughs>
<laughs> Ama o Kadıköy'de attı.
Tuttu lan diyor.
O Kadıköy ama.
Ha, Kayseri'de mi attı? Pardon, Kayseri'de attı.
Kayseri attı. Onu Kayseri attı.
Tabii canım Kayseri attı ya.
Tamam,
Kayseri'de attı ya.
İste, istemeyerek girdi.
Kayseri'de attı.
<laughs>
Tamer.
Valla ben Serdar Aziz diyeceğim ya. Çünkü çok, çok enteresan. Son saniyede kimse beklemiyor.
Sait.
Kaleci o kadar İngilizce son için.
Konya golü.
Onur.
Soruyu alsam ben soruyu unuttum.
Deplasmandaki en kritik veya en güzel gol.
Abi tabii ki Ghezzal'ın Göztepe olan penaltısı ya. Daha kritik yok yani.
<laughs>
Şampiyonluk geldi.
Evet, Arda Teke sormuş. Sizce Galatasaray'daki başkanlık seçimini kim kazanır? Vallahi hiç bilgim yok arkadaşlar.
Kimler var ki?
Ya genç vardı ya.
Burak Elmas diyorum ben ya.
Burak Elmas evet. Burak
Burak Elmas.
Burak
O
Elmas güzel.
Elmas.
daha çok önde diyorlar.
Aynen.
Aynen.
Takip ettiğimiz kadarıyla.
Başkansız lazım kimse var.
Maçta Fa Fatih Terim
Leandres sormuş. Süper Lig'de oynayan her mevkide en genç geleceği parlak oyuncular sizce kim? bir iki yıla kadar yirmi yirmi beş milyona satacağınız diyor. Futbolcular kim olabilir diyor. Bence Kerem'le Halil olabilir arkadaşlar. Rıdvan da belki olabilir.
Burada değil ya. Halil
Berat. Berat da var. Trabzon'da.
Berat var. Berat da çok iyi.
Aynen Berat var Trabzon'da.
Berat başka?
Abdülkadir.
Abdülkadir abi gitti ya.
Bence
Gitti abi
Abi yani bir daha yükselişe
bence
Bir de abi o, orta geç artık o.
geçmesi lazım.
Yani tam genç
Evet.
Gökhan Karadeniz abi Antalya'dan.
orta.
Ha ben de onu diyecektim
Tabii.
Gökdeniz.
ha.
Gökdeniz.
Gökdeniz pardon Gökhan
Gökdeniz Karadeniz.
Gökdeniz.
diyorum. Gökdeniz Karadeniz.
Evet, o Antalya Gökdeniz
Gökdeniz, Gökdeniz o da çok iyi adam.
Çok güzel.
olabilir.
Genç gelecek vaat ediyor abi bunlar hep ya.
İkisi de güzel. Yani tabii.
İzmit'ten mi geldi?
Ben Beşiktaş'ta Rıdvan olabilir.
İzmit var.
Yani kendini şey yaparsa Rıdvan olabilir.
Rıdvan da olabilir Rıdvan.
Galatasaray'ın ne Kerem, Kerem var bir tane daha vardı onların.
Kerem. Yani şu an en iyileri o ikisidir ya. Halil ile Kerem'dir.
Evet. Ali yani Ali
Evet.
Halil de Kerem.
gidecek o orada o İngiltere'de oynayacak da.
Aynen.
Ersin de, Ersin de var.
Ersin Beşiktaş'ın kalecisi.
Evet, Leandres.
Uğurcan.
Leandres bir tane daha soru sormuş.
Altan.
Dört büyüklerden oynayan en iyi ve en kötü topçu. Ben en iyi Beşiktaş'tan Ghezzal diyebilirim. Fenerbahçe'den Pelkas diyebilirim. Galatasaray'dan devre arası geldi ama Fernandes diyebilirim. Ee, Trabzon'dan da Bakasetas devre arası geldi gene ama Emre Kame ya da Bakasetas ikisinden birini söyleyebilirim. Kötü oynayanlar Beşiktaş'tan N'Sakala. Bir an önce satalım abi bunu N'Sakala'yı. <laughs> Fenerbahçe'de dediğim gibi yani büyük hayal kırıklığı olduğum Mesut Özil.
Samatta.
Ee, Galatasaray'dan kim var?
Samat
Galatasaray'dan yani Luyindama aynen olabilir.
Luyindama.
Trabzon'dan da sol bek abi ya.
Marlon.
Abi Marlon'dan yani çok kötü ya.
Marlon.
Gel abi ya.
Lanet ya. Çok kötü abi.
Evet yok.
Trabzon'dan Bakasetas iyileri arasında, kötü olan Marlon. Galatasaray'dan veya bana göre Falcao diyebilirim ya. Adam her oyunda gol attı yani. Kötü olarak da Luyindama. Yani o geri pas verdi ya iki üç tane. Yani <laughs> mahvetti.
Çekirdek diyor
Beşiktaş'tan iyi, iyi olan Ghezzal, kötü olan N'Sakala. Kim kaldı? Evet, Fenerbahçe kaldı.
Evet Nurullah hemen hızlı hızlı böyle aklındakini söyle ya.
Fenerbahçe. Altay. Fenerbahçe'nin en iyisi Altay.
Evet, en iyisi Altay zaten.
Aynen.
Abi en kötü Samatta.
Fenerbahçe'nin en kötüsü Samatta'ydı abi.
Samatta.
Harun değil mi?
Öyle söyleyelim. O
Beklediğimiz hiçbir şeyi alamadık adamdan.
Harun.
Trabzon'un en kötüsü
Abi hayır.
<laughs> Ulan Harun o kadar saydın.
Marlon'du. Yabancı.
Şimdi Samatta mı diyorsun?
Ama Harun hiçbir etkisi olmadı.
Abi Harun üç maç oynadı.
Hiçbir etkisi olmadı
Evet.
üç maç oynadı abi.
zaten.
Ne abi, maçı kazandı.
Samatta çok şans verildi. Çok şans verildi Samatta abi.
Kazandırdı size maçı ya.
En iyi Valencia diyebilirim ben.
Samatta abi. Valencia bir de Szalai abi.
Zalai.
Altay abi.
Szalai de çok iyiydi.
Fenerbahçe'nin en iyi Altay'dı.
Defans iyiymiş değil mi? Çok iyi.
En iyisi.
Tamam Sait Onur.
Altay da
Bence Fener'den tartışılmaz, ben Salah'ı derim.
Evet, Zaha iyi bir topçu.
En iyi.
Tabii ya, en iyi. Ya en kötü olarak da Nurullah'la biz onun şeyini çok yaptık. Bak şey, lig başlamadan Cisse dedi. Ben bir şeyler bekliyorum dedi. Ben dedim Van Gerlo gibi olacak.
Aynen aynen.
Öyle oldu.
Evet.
Hiç
Gitti de
Ama abi işte
oynayamadı.
zaten.
fazla şans vermediler. Yapmayın o adama ya.
Abi ya olur mu ya?
Abi
Oynamadı
Abi son on
verildi
ya.
Hayır
verildi.
dakika şans verdiler
Birol.
abi, ne son on dakikası adam oynadı oynadı da bir şey
adama ya. Yalan mı?
Oynadı abi,
yapamadı.
Abi kaç maç
adam çok oynadı.
İlk on birde de çıktı.
oynadı?
Oynadı.
Oynadı, ligin başında oynadı abi.
Ama oynadıktan sonra aynen.
Şans verildi ona.
Ligin başına şans verdi, oynadı abi.
Çok da verilmedi ya.
Çift forvet oynadı.
Abi
Oynadı oynadı o.
Ama Fenerbahçe bir kadro yok mu?
Trabzon'da Afobe vardı.
Ya sen bir Galatasaray kötü adam iki hafta
Afobe.
Aa, Afobe de var.
üstüne çarpıyorsun ya.
Doğru, Afobe, Afobe.
Afobe kötülerin kötüsü Afobe.
Ya Apo Bey'i
Afobe'yi Soma Spor'da oynatmam ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Yok yok Afobe. Tam bir bal ligi topçusu, üçüncü lig topçusu.
Trabzon çok kendini
Caner'in de bağlı gibi topçusu abi.
Aynen ya.
gösteremediği için çok şeyine
Onun da.
Evet Sait Onur.
Aynen.
gerek yok.
Orta aynısını söylüyor.
Katılıyorsun. Onur.
Valla ben Beşiktaş'tan kötü olarak Montero'yu söylemek istiyorum.
Farklı. Montero.
Montero iyi değil yani. Az bir şans buldu ama bulduğu şansları değerlendiremedi. Diğerlerine katılıyorum ben de.
Hepsi aynı zaten.
Diğerlerine katılıyorsun.
Samatta'yı özellikle.
Evet Sena Demirayak sormuş. Yılın transferi. Abi yılın transferi bence Mesut Özil'di. Ama ondan sonra
Bence de.
Ama hayal kırıklığı.
Ghezzal. Evet. Birol.
O zaman bir hayal kırıklığı bir şey söyleyelim.
Aynen aynen katılıyorum.
Nurullah.
Mesut Özil, Ghezzal.
Mesut Özil.
Mesut Özil abi.
Ghezzal bence ya. Aldı götürdü, şampiyon yaptı takımı.
Yani. Evet.
Ama transferi ya abi, burada
Ya transfer
Yılın
şey
Transfer diyoruz sana ya.
transferi.
Yılın transferi.
oynaması demiyoruz ya. Transfer.
Mesut ya Mesut abi.
Ama tamam da hani yılın
Mesut iyi yankı
Bence.
tamam
getirdi yani.
Ya ben bak şahsen Mesut Özil geldiği zaman tırstım abi.
da yılın, yılın transferi derken yılın transferi de şey yapıyor. Yapacak yani.
Yalan yok şimdi.
Ben de tabii canım.
Biz Onur'la dedik ulan vallahi dedik Mesut'u
Ay, ama
Şimdi burada
izleriz yani.
tamam da yapmak
yılın transferidir abi.
Senin dediğin şey farklı bir şey ama bak.
iyi. Bak yılın transferini yapıp ondan bir etki dersen bence Ghezzal derim.
Ya etki dersen ben de güzel derim.
Şimdi en iyi futbolcu dersen Ghezzal derim
Eski demiyor sana.
Etki değil
ben sana
Futbol demiyor.
ya, yılın transferi.
ama en iyi transfere
Tamam da
Senin dediğin sen soruyu yanlış anladın.
demem yani Ghezzal.
Ya ses getiren bir transfer.
Hah aynen öyle.
Ses getiren transfer. İşte
Aynen aynen.
Evet.
Ghezzal mı Mesut mu? Mesut bence.
Mesut yani.
Sena Demirayak bir soru daha sormuş. Bu sezon için Altay mı Uğurcan mı cevapladık arkadaşlar.
Abu Bakar.
Doğan Güneş sormuş.
Abu Bakar.
Sezonun enleri belli işte ya. Şampiyon Beşiktaş demiş.
Helal olsun ona.
Helal olsun lan Doğan.
<laughs> Demir Kaplan.
Öpüyoruz onu.
Bu koydu Doğan.
Abi hedefiniz var mı? Kaç aboneye ulaşmak istiyorsunuz? Vallahi arkadaşlar yani
Ağanın eli tutulmaz.
Vallahi izlendikçe, takip edildikçe hepimizin hoşuna gidiyor.
Bize abone bulun.
Çok güzel bir şey yani takip edilmek, desteklenmek çok güzel bir şey. Vallahi takip ederseniz çok memnun kalırız.
İzleyerek seviniriz.
Çok, aynen çok seviniriz.
Eşe dosta da tavsiye etsinler.
Emin olun yedi yani kazandığımız para, onu da söyleyeyim, mesela bir aylık ee, daha yeni geldi hatta elimize. Şimdi onu mangal yaptık, yedik. Kalan parasını da hatta forma çekilişi yapacağız. Onun için de ayrıyetten bir video hazırlayacağız zaten. Hani bir dokuz yüz milyon geldi, beş yüz hemen gitti zaten. dört yüz milyon da ayırdık kenara.
Forma, forma çekilişine Sait de katılacakmış.
Hani kim? <laughs> Yok, çıkarsa vermem formayı. Takipçilerimize özel. Onun için de ayrı konuşuruz arkadaşlar.
Sahte hesap açacak.
Aynen. Bak onu yapacakmış ha.
Ya git.
Trabzon'dan bir adres verir değil mi? Trabzon'a çıktı diye. <laughs> Allah.
Serkan Şahin sormuş. Sizce Adana, Adana Demirspor Süper Lig'de başarılı olur mu?
Aa, bence olur.
Bence olur.
Bence de olur.
Bence de ben de can
Ya
Bence
gönülden olmasını istiyorum.
abi
olur abi.
Taraftarı harika.
şey Welbeck'e
Abi evet, harika bir
Ha, bir de taraftarını görmek lazım abi.
Taraftarını hastayım.
taraftarı var ya.
İnşallah Süper Lig'de
şunu duydunuz mu?
Mavi çekler.
kalıcı olurlar.
Welbeck'e transferlik teklifi göndermişler.
Dani Welbeck değil mi?
Welbeck kabul etmemiş. Hani ligden yeni çıktığı için. Yani adamlar büyük oynuyor bence.
İnşallah kalır. Taraftarı harika.
Yani çıkan üç takım da çok kuvvetli yani şey olarak, taraftar olarak.
Ya kuvvetli ama seyirci bakımına bakarsak Adana Demir
Yıllardır
Adana Demir
Abi
Adana
abi.
Altay da
Demirspor'un
Altay da fena
senenin takımı abi.
Hayır hayır Altay şey değil hani
değil.
Altay demiyorum.
Şampiyon olmuş yani.
Altay da harika.
Adana Demir'in bak hani Adanalı olup olmasın bir şey insanların bir şeyin
Evet.
Var.
Hepsi sempatisi
sempatisi vardır yani.
Sempatisi var. Çıkmasını çok seviyorum.
Ben Adana Spor'u sevmiyorum ama Adana Demir farklı.
Evet, Adana Demir'i seviyorum.
Alper Hıçırıkoğlu sormuş. Kaç yaşındasınız? Szalai mi, Marco mu, Wellington mu?
Adanalı gelir de bir döveriz.
Alper, e, ben otuz üç yaşındayım kardeşim. Bence Szalai, Marco, Wellington üçünün arasından Szalai'yi seçerim ben.
Biz Sosa'ya giriyoruz herhalde.
Kaç yaşındasın?
otuz beş.
otuz beş yaşında bir o. Szalai mi?
Ne yazıyor?
Ne?
Nurullah, yaş ve Szalai, Marco, Wellington üçünden hangisi? Yaşını söyle bir.
Yaş yirmi altı. Zalai tabii ki de.
Harun Harun.
Yaşın kaç?
Yaşı
Yaşım otuz beş.
Sen.
Soru ne soru?
Szalai mi,
Zalai mi?
Salay.
Marco mu, Wellington mu? Üçünden birini sor.
Üç stoperden hangisi?
Bunlar kaç yaşında ki?
Zalai tabii ya.
Zalai abi.
Ya sen yaşını söyleyeceksin.
Sadece yaşını merak etmiş.
Ha benim mi?
Evet, kendi yaşını söyle.
Bizim yaşlarımızı merak ediyor.
otuz üç.
Tamam, Marco mu, Szalai mi, Wellington mu? Üçünden biri.
Zalai ya.
Szalai.
otuz altı Zalai.
otuz bir Zalai.
otuz bir Szalai.
Aynen.
Evet, Kerem Yılmaz sormuş. Sezonun en iyi oyuncusu. Şampiyon Beşiktaş'ın şampiyon oyuncusu Raşit Ghezzal demiş. Soru sormamış ki kardeşim. Teşekkür ederiz. <laughs>
Cevaplamışsın, bravo arkadaş.
Destekliyoruz Ghezzal yine.
Bravo.
Evet, biz de zaten Ghezzal dedik.
Aynen.
Evet, hemen geçelim. Ali Demirbaş sormuş. Senin en iyi kalecisi. Vallahi ayıramadık kardeşim. Üç arkadaş Uğurcan dedi.
Biz ayırdık.
Diğerlerimiz ayıramadık. Altay mı Uğurcan mı?
Ben ben şey diyorum ya.
Ya bak şimdi ligdeyse ben Altay derim abi.
Ben dün maçlara baktım.
Altay'ın kurtardığı maçlar var.
Ben Ersin diyorum abi.
Ya bak burada
Ersin.
Bak Uğurcan.
Ama bak
saçmalama ya Altay.
Tabii canım, şimdi adam şampiyonluğu getirmiş,
Ay, ha,
Ya abi.
sezonluk
ha.
Ersin de söylenebilir ya.
performansta
Aynen yanlış mı? Bak ben dün, dün gece baktım videolara bakıyorum şimdi Uğurcan yine iki üç senedir bu ligde şey oynuyor.
Şampiyonluğu getirmiş Ersin de söylenebilir.
Evet.
Ay, Altay da aynı şekilde ama altyapıdan çıkıyorsun, al bu kale senin diyorsun.
Evet, haklısın.
Tabii Ersin sonuca götürmüş sonuçta bir takımı.
Yani sonuça götürmüş
Ya
Sonuca
yani.
dediğin de olabilir.
götürmüş.
Evet.
Bence Ersin diyorum ben.
Alperen Köse sormuş, Süper Lig'e yeni çıkan takımlarla ilgili bir şeyler yapın, yaptık arkadaşlar. Söyledik onu da. E K'ya sormuş, sizce sezonun en iyi stoperi kim? Valla ben ayıramıyorum ya. Vida, Szalai, Marcao, bir de Vitor Hugo. Dördü de çok iyi ya.
Vitor Hugo tabii canım.
Çok iyiler abi.
Yani hani bir takım kursam ikisini as, ikisini yedek oynatırım yani o derece.
Dördü de çok
Ben takım kursam Vida ile Hugo'yu alırım.
Ben de Salah'la Vida'yı alırım.
Szalai güzel.
Bence.
Rüzgar Karaçam sormuş nerelisiniz diye. Ben aslen Trabzonluyum ama Trabzon'a bir kere gittim arkadaşlar. Doğma büyüme İstanbul'dayım. Evlendim, Soma'ya geldim. Hanım köylü oldum.
Manisa'da abi sonra yürümezler.
Birol.
Ben aslen Artvinliyim ama doğma büyüme İstanbul. Biz de evlendik, buraya yerleştik.
Aynen. O da hanım köylü oldu. Yani nasıl bir denk geldik, burada bulduk kardeşimle birbirimizi.
Evet.
<laughs> Nurullah.
Abi asla Balıkesirliyim.
Bu kısım.
Doğma Balıkesirliyim.
Balıkesir.
Aynen Balıkesirliyim. Doğma büyüme buralıyım.
Doğum ve Somalı.
Ben de Balıkesirliyim ama Soma'da doğdum büyüdüm.
Tamer.
Ben ben de Balıkesirliyim. Ben de aynı Kerim'le bir rol gibi buradan evlendim, buraya geldim.
Balıkesirliyim orada.
Hanım
<laughs>
Dikkat!
köylü.
Dikkat bir dakika.
Sait.
Ben de Trabzonluyum ama doğma büyüme buradayım. Manisa'dayım ama Trabzonluyum.
Onur.
Ben de aslen Manisalıyım, doğma büyüme buralıyım yani.
<laughs> Has Somalı.
Bir ben varım yani, aslen aynen.
<laughs>
Asla
Bir ben,
Tek bir ben varmış diye.
tabiri caizse.
bir ben varmışım ya harbiden.
Rüzgar Karaçam tekrar e, sormuş mu, cevaplamış mı? Bence sezonun enleri Uğurcan, Vida, Caner Erkin, Rozier, Szalai, Josef, Ozan, Bakasetas, Larin, Ghezzal, Abubakar atan varsa düzeltir misiniz? Valla kardeşim çok güzel seçim yapmışsın ama e, ben şuna katıl katılmayabilirim.
Bence güzel seçim olmuş yani. Evet. Hepsi daha iyi.
Larin yerine Boupendza'yı belki koyabilirim.
Aynen bu Penza.
Başka da diğerleri güzel ya.
Aynen güzel abi.
Aynen. Evet, sizce ne koyabilirsin?
Bence de
Yani ilk on birde buradan mesela çıkartıp da hangisini koyarsın?
Aynı aynı katılıyorsun.
Ya tabii bu Benza'yı koyarsın yani. Lan.
Bu Penza abi.
Yani Larin yerine
Yarın yine bu
Yani.
Boupendza,
Penza.
Onun
Kaleci kimdi?
Bakasetas yerine Pelkas'ı koyar mısınız?
Yok.
Bakasetas'ı koymayın.
Onu, onu
Bakasetas ya.
Koymam abi.
koyacağım. O
Abubakar yerine
Bakasetas derim yani.
Hutchinson'ı koyarım abi.
başka bir forvet.
Yok.
Hayır, bence Abubakar.
Bence Abubakar.
Abubakar.
Aynen.
Abubakar.
Yani orta saha Josef Ozan. Belki hani Atiba Ozan da olabilirdi ama
Ozan yerine
Atiba Ozan.
Josef de çok saldırdı abi ya.
abi yani.
Josef Ozan çok iyi bence.
Ama abi
Sol beke kim yazmış?
Sol
Ya ikisi de
Caner,
bek Caner.
kritik şeyler yaptı
Caner.
Caner.
şimdi. Ozan da kritik
Bence Caner abi.
Yani Uğur,
Aynen.
dakikalarda çıktı, takımı aldı.
Uğur da olabilirdi. Sivas'taki Uğur, ben çok beğeniyorum abi ya.
Caner abi. Caner bir adım önde.
Caner abi ya. Bu ligin
Caner ya.
Abi Caner bence
tartışmasız en iyisi olarak.
Ki daha otuz bir yaşında ya.
Stoper Vida Szalai tartışmasız ya.
Ne kadar geçimsiz olsa da.
Bir de otuz bir yaşında daha.
Yani Marcao, Vitor Hugo da aynen bence ikisi de olabilir.
Marco ile Hugo da Hugo da olabilir.
Abi Marcao dört ile dördüncü olur ya.
Güzel mi?
Evet, sizin sormadığınız, bizim çıkarttığımız sorular var arkadaşlar. Ee, senenin golü.
otuz sekiz.
Ben
Benden başlasın herhalde.
Evet abi.
Senenin golü. Senden mi başlayalım? Başla hadi.
Aynen. Abi ben Erzurum maçıydı. Vida'nın atmış olduğu gol. O fantastik golü yani unutmuyorum.
Beşiktaş'a kim atmadı gol ya? Şöyle.
Aynen.
Valla ben de senenin golü üç gol arasında kaldım. Hani Vida'nın golü de var.
Ya İlla ki güzel goller var canım.
Göztepe Galatasaray maçı Diabate'nin golü.
Heh, ben onu söyleyecektim doğru diye Galatasaray maçı.
Aynen öyle.
Diyabete.
Fenerbahçe Konya maçı Jetkovic'in ravaştası. Valla üç gol arasında kaldım. Yani ben üçünden
Bence Göztepe Diabate'nin golü harika bir goldü.
ya o da güzeldi de şimdi Jetkovic'in de ravaştaydı.
Galatasaray'a karşı attı.
O vale yani ona vurun yani
Abi.
Ama ben Göztepe.
güzel oturdu, ayağına güzel oturdu.
Vida'nın
Muslera'ya mı attı onu?
Diabete. Güzel yaptı.
Benim iki tane var. Biri Diabete, biri de Valencia. Frik'ten attı Çaykur Rize'ye. doksana
Ama o kaleciye çarptı kanka ya.
Hmm, kaleciye çarptı.
ama doksana gitti, top geri geldi yani. İyi bir vuruştu.
Ozan'ın attığı da iyiydi ya Beşiktaş'a. O da güzeldi.
Yani. Ama ben Victor Hugo,
Birol, senin en iyi golü sence?
Ya şöyle diyeyim o zaman Trabzon'dan diyeyim. Ee, bizim orta sahanın sekiz numara adı neydi ya?
Yusuf.
Baker.
Bakasetas.
Baker,
Frikikten attığı gol.
Ha bak abi, evet.
Kime?
Kim at?
Frikikten çok güzel bir gol atmıştı. bir sıfır Ankara Gücü'ne galiba bir sıfır bitmişti.
Evet çok güzel gol attı ya. Ankara Gücü'nün. Aa, harbiden harika bir gol attı.
Harika bir gol attı.
Bence o. Ya benim şey.
Senenin asisti.
Senenin asisti.
Ghezzal.
Çaykur Rize Ghezzal mı?
Ben gene aklımda iki tane var.
İki kişi çalmadı ya.
Son maçlardaki o Sivas'ta e, Mesut Özil Fener'e iki bir yenildiği maçta oradaki asisti, bir de Raşit Ghezzal'ın Rize maçında ipe dizerek gitti, sıfırdan çıkardı ya.
Aynen.
Evet, o da güzel.
Aynen abi.
O iki asist benim yani senin
Boş kaleye.
En güzel sonra.
asistleri arasında. Birol,
Tamam orada.
Nurullah.
Ghezzal abi o değil.
Ghezzal, Ghezzal.
Vallahi hava karardı.
Ghezzal.
<laughs> Hemen bitirelim yavaş yavaş.
Hava karardı.
Senenin takımı ve senenin hocası. Onur.
Beşiktaş Sergen Yalçın.
Beşiktaş Sergen Yalçın.
Beşiktaş Sergen Yalçın abi.
Şampiyon olduğu için gerçekten değil mi?
Yani Beşiktaş ve Sergen
Beşiktaş Sergen Yalçın.
Beşiktaş seçilmiş.
Yalçın.
Şampiyon olan takımı tebrik ederim.
Sorması bile ayıp olur ya.
Sezonun hayal kırıklığı yapmıştık bunu, şey yapmıştık.
Trabzonspor.
<laughs>
<laughs>
Trabzonspor'da Erol Bulut.
Erol Bulut abi.
Fenerbahçe de olabilir.
En büyük hakem hatası.
Ha, evet, Fenerbahçe'de oldu.
Aklınızda olan en büyük hakem, hakem hatası. Onur.
En büyük bak.
Abi VAR'ın hatası, ben hala şaşırıyorum yani Gençler Birliği'nde Babel'in golü nasıl iptal ettiler o üçüncü golü. O evet, o omzuna çarpıp da o VAR'dan iptal edilen gol.
Omuzundaki değil mi?
Balıkesir'e Samsun'a verilen golü.
Evet, Balıkesir Samsun o da.
O benim aklımda yani.
Evet.
Ama orada var yok ki kanka.
Yok ama ilginç bir şey ya. O nasıl iptal edersin ya?
Aynen.
<laughs>
Bu hakemde de mi var yoktu?
Gözle görülen bir şey.
<laughs>
Valla
Varın olmasa gerek yok o golü.
Aynen ya Onur'un dediği gibi.
bence benim aklıma şu geliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçındaki Fener'in iptal olan golü de gelebiliyor.
Ben diyecektim şimdi. Bir o bir de Konya maçında iptal oldu. Pelkas attığı gol. Elle aldı diye iptal ettiler.
Evet.
Ha bir de son dakika VAR'a gidilmeden maç bitirilen bir maçımız vardı bizim. VAR'a gidilmedi ya, maçı bitirdi.
Evet hangi maçtı ya? Gidilmedi. Maçı bitirdi.
Evet arkadaşlar, havada karardı.
Dört maç önce işte şampiyonluk
Ee,
Evet evet.
maçında.
Evet.
videoyu biz de kapatalım yavaş yavaş.
Malatya Malatya girmedi şimdi Malatya.
Senenin enlerini böyle değerlendirdik. Bence güzel oldu. Sorular da geldi. Arkadaşlar sağ olsun yorumlarda bize destek oldular. Sorularını sordular. Merak ettiklerini sordular. Senenin enlerini sordular. Böylece cevaplamış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.